Jeffrey Lionel Dahmer, yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmışta Milwaukee, Wisconsin'de doğdu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir Amerikan ailesinde büyüyordu. Ancak evin içi huzursuzluk doluydu. Annesi Joyce, depresyon ve anksiyete sorunlarıyla boğuşuyor, sık sık ilaç kullanıyordu. Babası Lionel ise bir kimyagerdi ve işi nedeniyle çoğu zaman evde yoktu. Dahmer küçük yaşlardan itibaren içine kapanık bir çocuktu. Sosyal becerileri zayıftı, okulda arkadaş edinmekte zorlanıyordu. Ancak onu diğer çocuklardan farklı kılan şey, ölü hayvanlara duyduğu ilginin normalin çok ötesinde olmasıydı. Babası ona bir gün hayvan kemiklerini nasıl temizleyebileceğini gösterdiğinde, Jeffrey için bu büyük bir keşif oldu. Ormanda ve yol kenarlarında ölü hayvanlar arıyor, kemiklerini topluyor ve bazen iç organlarını çıkararak incelemeler yapıyordu. Ölümü anlamaya çalışıyor gibiydi. Ama zamanla bu merak yetmemeye başladı. Artık sadece ölü hayvanları izlemek değil, onları yaratmak istiyordu. Steven Hicks bin dokuz yüz yetmiş sekizde Jeffrey'nin hayatında büyük bir değişim yaşandı. Ebeveynleri boşandı. Annesi, küçük kardeşi Davud'u alarak başka bir şehre taşındı. Babası ise yeni eşiyle ilgilenmek için evden ayrıldı. Dahmer ilk kez tamamen yalnızdı ve içindeki karanlık artık kontrol edilemezdi. altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekizde yol kenarında yürüyen on sekiz yaşındaki Steven Hicks'i arabasına aldı. Ona bira ikram etti, evine davet etti. Ancak birkaç saat sonra Hicks gitmek isteyince Dahmer'in içinde büyük bir korku ve öfke yükseldi. Onu bir halterle kafasına vurarak öldürdü. Cesedi parçaladı, kemiklerini ezdi ve kalıntıları bahçesine gömdü. Jeffrey Dahmer artık bir katildi ve bir kez tatmıştı, bir daha duramayacaktı. on üç yıl sonra yeniden başlayan cinayetler, ilk cinayetten sonra Dahmer bir süre sessiz kaldı. Ancak içindeki dürtüler hep oradaydı. bin dokuz yüz seksen yedide, yirmi yedi yaşındayken ikinci cinayetini işledi. Bu kez durmadı. bin dokuz yüz doksan bire kadar toplam on yedi kişiyi öldürdü. Dahmer, kurbanlarını genellikle barlarda veya sokaklarda buluyordu. Onları içki içmeye veya fotoğraf çekmeye davet ediyor, güvenlerini kazandıktan sonra uyuşturucu vererek bilincini kaybetmelerini sağlıyordu.
Ancak Dahmer'in korkunç yanı sadece öldürmek değildi. Cesetleri parçalamakla kalmıyor, bazen iç organlarını çıkarıp saklıyor, hatta bazılarını yiyordu. Onun için bu sadece bir cinayet değil, bir kontrol saplantısıydı. Sonunda Dahmer'in son kurbanı olmayı başaramayan Tracy Edwards isimli bir adam, polisleri onun apartmanına yönlendirdi. Polis içeri girdiğinde bir korku filmi sahnesiyle karşılaştı. Buzdolabında insan kafaları, dolaplarda kavanozlara konmuş organlar ve duvarlarda korkunç fotoğraflar. Jeffrey Dahmer yakalandığında her şeyi itiraf etti. Kurbanlarını neden öldürdüğünü, onlara nasıl işkence ettiğini ve hatta bazılarının etini nasıl yediğini detaylarıyla anlattı. bin dokuz yüz doksan iki yılında yargılandı ve dokuz yüz elli yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ama hapishanede uzun süre yaşamadı. Kasım bin dokuz yüz doksan dörtte hapishanede başka bir mahkum olan Christopher Scarver tarafından demir bir çubukla dövülerek öldürüldü. Jeffrey Dahmer tıpkı kendisi gibi acımasız bir şekilde öldürüldü. Jeffrey Dahmer sadece bir katil değil, bir canavardı. Çocukluğundaki yalnızlık mı onu bu hale getirdi? Yoksa doğuştan mı böyleydi? Sizce bir insan böyle bir canavara dönüşebilir mi? Yoksa bazıları zaten öyle mi doğar? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz.